Arkadaşlar, bugün hayat hikayesi çekiyoruz. Bir dakika. Şimdi ben konuşmacıyım, ben zaten öyle yapıyorum. Kendi telefonumdan çekmiyorum ama. Çünkü kendi telefonumda hesabım var. Neyse, oraları boş verin. Ay sonunda yeni evimize taşındık. Şunu çıkar. Koyayım şunları. Aa, odamıza bak. Yalnız biz az kişiyiz ya. Leon abim ranza istemişti. Ben bu yatağı istemiştim. Ama ranza iki kişilik. Her neyse. Ay. Ben oyun oynayacağım. Bırak beni abi. Ay abi. Ya tamam kardeşim, in kucağımdan. İneceksin. Ay tamam kardeşim, in kucağımdan ineceksen. İneceğim zaten. Bununla oynayacağım ben. <laughs> Koltukta oynayacağım. Dur. Abi ya kafandan ve uyuyacağım ya. Ya tamam, al kafandan. Tacıma konmasaydı oyuncağı. İf aldım ya. Ay. İf kardeşim, al oyuncağını ver tacım ya. Baş bandı. Üf, PlayStation şeyini koyayım. Üf, ne yapsam ki acaba? Ya bari ben yeni aldığımız çantalara bakayım. Yeni bunları aldık. Bu çantalar da ne güzel. Ay. Anlaşma yapalım da bence bu benim olmalı. Zaten erkek çantasına benziyor. Ben gideyim. Ay. Ta bir bak. Kardeşim sen mor çanta istiyordun değil mi? Evet. Ya tamam, ben bu ayıcıklıyı istiyorum. Yatağımın yanına koyayım. Üf, koyma ya, biliyoruz. Şimdi orada kardeşime olacakmış. Tamam, istediğim bana kaldı. Bu lacivert mi? Yok, bu da mor ya. Ama kameradan lacivert gözüküyor. Özür dilerim arkadaşlar. Kamera sallanıyorsa da özür dileriz. Arkadaşlar. Yani sorun olur mu bilmiyorum. Çok özür dilerim. Şöyle yaklaştırayım da ben pek sallanmasın ama. Ay Leon gel ya, içeri gidelim. Çünkü elimle tutayım da iyi oynayayım. Ay tamam gidelim. Ay Nita ne yapıyorsun? Yatağımı test ettim. Ay. Ya, yatak çok yumuşacık. Kalkmak ne zormuş ya. <laughs> Ablacığım ne oldu? Ya abla. Ne oldu ablacığım? Ne oldu ablacığım?
Ne oldu ablacığım? Ya ben bunu istemiyorum ya. Üf, benim hiç oyuncağım yok ya. Bu ev çok sıkıldım. Ya tamam kardeşim, alışverişe gidelim. Alışveriş mi? Oley! Hadi gidelim o zaman. Çanta hazırlayamayız zaten. Hadi gel gidelim kardeşim. Hemen şöyle gidelim. Saç. Saç. Hemen bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, ben bir şey yapacağım. Bekleyin. Ya Nita! Dikkatimi bozma. Ya araba sürüyorsun alt üstü ya. Ya. Hemen girelim arabaya. Saatler geçer. Ama saat geç olmaz. Sabah. Hala sabahtır. Ama saat geçiyor işte, anladınız siz. Karakterlerimi getireyim hemen. Ana Leon yok oldu. Kız Leon yok oldu. Leon yok oldu. Ha buldum. Hazır bir karakter kullandığım içindir yok olması ama. Ay. Kardeşimi kucağına almayacak mıydı? Neyse. Ay geldik. Nita sen kitap istiyordun. Ay kardeşim oyuncağını mı getirdin? Evet abla ya. Paket yaptı onu. Tamam zaten. Aynısı. Boyalı olan seninki ondan. <laughs> Biliyorum. En niye şey konuşuyorsun hocam abla? Haklısın kardeşim, haklısın. Çok haklısın. Çok tatlısın. <laughs> Böyle bir söz vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsun Nitacığım. Böyle bir şey yok. Ay, yanlışlıkla paketi açıyordum. Ay dur. Arkadaşlar pek gösteremiyorum ama özür dilerim ya. Üf. Oyun sinirime dokundu da ondan birazcık. Şöyle. Bekleyin arkadaşlar, hemen şöyle. Bu köpekten alalım. Bu köpecikten alalım. Sana oyuncak alalım. Gerçek evcil değil miydi o? Hayır, gerçeğe benzer hayvan oyuncaklar çıkmış. Oo çok iyi. Üf, gidemiyorum. Çok sıkı. Ay bir dakika, bir yukarı çıkalım. Çocuk kıyafeti gördüm. Ve büyük kıyafeti sana göre Nitacığım herhalde. Ay evet, bana göre deniz kızı mıydı o? Sanki deniz kızlı bir şey gördüm ben ya. Yanlış mı gördüm izleyicilerim? Nitacıklarım, ben yanlış mı gördüm? Bana söyleyin.
Şimdi bir dakika ya. Ya sanki bir şey vardı ya. Bir şey vardı diye hatırlıyorum ben buradan. Ay ay kameramı buldum. Fotoğraflarını çekelim. <laughs> Bundadan güzel çıktı. Ay bundadan aldım. Konuşamadım arkadaşlar. Çocuklarım şimdi buradan sizinle beraber yeni eşyalar almaya gelmiştik. Ama civcivlerim ya. Ben bu nitacıklarım, civcivlerim demişim. Nitacıklarım ben birazcık arasam da buradan eşya bulamıyorum. Ay açı içi aydınlık olsun. Rahat görünün. Benim telefon biraz kötü gösteriyor arkadaşlar. Yani videolarda böyle kötü görünüyorsa ben de çok canlı renkleri annemin telefonu. Çok özür dilerim. Oyuncak almaya geldiler ama. Ben niye aşağı doğru iniyorsam ya? Aşağıda kıyafet mi? Bir dakika, o köpeğin aynısı mıydı? Ben mi yanlış gördüm? Bir dakika. Ana köpeği paketlememiş miydim? Bir dakika ya. Kafam karıştı benim. Ne çöpe mi attık köpeği? Bekle. Bekleyin arkadaşlar ya, ben mi yanlış gördüm? Ay yukarı çık. Ya çok hızlı başlıyorum, çok yavaş çıkıyor ya. Alalım hemen köpeğimizi. Yanlışlıkla herhalde çöpe atmışız, aynısıydı. Ay boynum ağrıdı. Bir dakika arkadaşlar. Hazırım, ben böyle daha rahat yaparım. Ne oluyor be? Arkadaşlar neyse. Ya ben böyle çok uzun video çekmediğim için çok bilmiyorum böyle şeyleri. <laughs> Yani ben çok özür dilerim. Aa! Kıyafetlerimi buldum. Ne bağırıyorsun diyeceksiniz ama ne bileyim buldum işte ya, ondan bağırıyorum. Eşyalarımı alacağım. Verin bana eşyalarımı. Aldım. Ay kapağını kapatayım. Ay aldık. Paket yaptıralım. Oley. Çok heyecanlandım ya. Kendi eşyalarımı buldum telefonumda. Ki. Oha kendi kıyafetimi de buldum. Tamam çocuğuma kıyafet alabiliyorum. Ay kardeşime pardon. Anne yok arkadaşlar. Annesini çünkü yapamam. Ben anne yapmak istemiyorum. Nita ile Leon aslında bir Brawl Stars karakteri ve bu oyunda da öyle isimli karakterler vardı. Ben de yapıyorum işte. Ay. Ay çok tatlı bunlar. Arkadaşlar gösteremiyorum ya. Keşke gösterebilsem parmağımdan ve bir ışık geliyor, ondan göremiyorsunuz. Ay.
Durun şöyle yakından. Ay zaten almayacaktım kitabı. Işık parlıyor arkadaşlar. Birazcık çok aydınlık görüyorsunuz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Hı. Şuradaki gördüğünüz pijamaları bakın çocuk için. Hala aydınlık arkadaşlar. Çok özür diliyorum da ben. Ben şimdi onları alıp geleyim o yüzden. Gördünüz. Tamam, ben böyle çekeyim, görüyorsunuz. Elimi şöyle yaklaştırınca göremiyorsunuz ama ne yapalım artık. Şöyle paketimizi alalım. <laughs> Ay tableti unutuyorduk. Ay yani tam tabletini de buldum. Ay benim elim kapatıyor her yerde gerçekten. Şöyle ay çok. Ya uzaktan çekince hiç görünmüyor vallahi billahi. O yüzden yakından çekemiyorum. Şöyle çeksem. Ay, çok ışık değil. Arkadaşlar ya ben eve gelince şey yapayım buraları. Şimdi siz hızlı izleyin. Belki çok hızlı yapayım. Arkadaşlar bu arada burada hemencecik kıyafetlerimizi alıyoruz. Hemen şöyle. Ay bu kitap kıyafetimi alamadım. Ay Leon'un kıyafetini alamadık. Ay. Aman ne oluyor? Tamam bu kadar. Ya bu kadar eşya yeter arkadaşlar. Artık ben eve gideceğim. Ay pardon arkadaşlar ya ben bu video içinde hiç iyi değilim. Saatler geçer. Işık geliyor. Çok özür dilerim. Ya ben güneş enerjisini mi arttırdım? Bir dakika, niye bu kadar ışık var? Çok. Ya bu iyi ya. Tamam böyle. Oy çok ışıklı. Bu çok ışıklı. Birazcık karartalım. Ya bu da çok mu karanlık? Şöyle olsun. İyi bu iyi. Uzaktan ışık. Ay. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Bu ışık gelmesin.
Hadi bakalım. Saatler. O tamam, bu yakından çok şey olmuş. Ya bu niye kendini ortaya alıyor? Karartmak istiyorum ben. Ha, kararttım. Hemen karakterlerimi alayım. Leon nerede? Hemen Leon'u da aldım. Leon. Leon'u alalım. Ay. Pardon arkadaşlar. Ve siz şimdi bir karanlığı görün. Ben durdurmayı biliyorum. Gerçekten YouTube'um ama <clears throat> sesime bir şey oldu, pardon. YouTuber'ım ama yemin ederim ben böyle durdurmayı falan bilmiyorum. Uzun video çekerken nasıl duruyor. Çünkü bir yerden video bölünüyor, iki yerden de hatta. Ya kendini ortaya alma. Böyle mi tutacağım ya? Şöyle. Ay, Leon'u buldum. Ay. Leon'cum bir gel. Ya yemin ederim ben bu oyuna yapanına. Ama neyse, öyle demeyeyim, ben bu oyunu çok seviyorum. Sadece sinirime bir bastı bugünler. Şimdi karanlık ekranı görün. Ben yapıp geliyorum. Konuşacağım sizinle arkadaşlar yaparken. Şimdi göremeyeceksiniz çünkü ben bunu iki elimle yapmam lazım o yüzden. Ama benim sesimi duyuyorsunuz. Şimdi bakım malzemelerini banyoya koyacağım. Pek şimdi ay çöpe atmadım değil mi? Ha. Hayır, atma çöpe. Ha. Bakım malzemelerini banyoya koyalım. Hemencecik şunları şöyle koyalım. Ay yanlışlıkla videoyu durdururum diye de korkuyorum. Bitiririm, bitirme tuşuna basarım diye de korkuyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar diyorum size. Nitacıklarım. Şimdi nitacıklarım iyi. Hemen şöyle eşyalarımızı, bornozlarımızı, yüz maskelerimizi banyoya. Sonra burada ne varmış açalım. Kıyafetler, kıyafetler. Güzel kıyafetler. Ay bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Ben mesaj geldi arkadaşlar.
Oyun birazcık donuyor. Ben de anlamadım neden. Ay, oyunu birazcık kasıyor. Ben de anlamadım arkadaşlar. Yani donuyor. Yine don. Aslında böyle anlata anlata oynayacağım ki anlayın, güzel olsun videom diye. Şimdi arkadaşlar, kıyafetler. Kıyafetleri kutuya koyalım. Çünkü ben dolap koymadım evime. Gördünüz zaten, evimi ilk başta bir gösterdim ama çok gösteremedim. Ev turu gibi gösteririm ama parasız olduğu için pek göstermeme gerek yok ama merak edersiniz diye ben göstereceğim sizi. Çok seviyorum arkadaşlar çünkü. Şimdi evimi yerleştiriyoruz. Çocuğumun ikinci kıyafeti. Eşyalarım. Ay ne çanta. Ay, o çanta yok oldu. Çanta yok oldu. Anlamadım. Çanta yok oldu. Yok oldu. Bence. Ay. Aa, bu mutfağa gitmiş. Kutuların arka alalım. Tacıklarım ya. Kutuların arkasında olduğu için gözükmemiş bize. Niye gözükmüyorsun? Neyse. Ay çok güzel. Hemencecik. Aa, domuz resmi. Çok tatlı. <gasps> Kitabım. Diğer kitabım. Ay ben burayı çok sevdim, bu evi. Ben bu Toca Life asla silmeyeceğim. Çok sevdim. Ay yapımı da eğlenceliymiş. Keşke size de gösterebilseydim ya. Azıcık göstersem mi? Yok ya da sürpriz alsın. Sürpriz. Hemen. Hemen şunu açalım. Oyuncak şurada. Şu iki kıyafet. Bunları da koyalım hemen. Ha. Ay. Of. Oha, ne oldu? Orada saçmalama bir şey oldu arkadaşlar. Köpek iki taneydi. O yüzden oyun bir bozuldu. Şimdi. Hı. Hadi evimizi yaptık artık göster.